Artık yediklerine dikkat eden biriyim ve sana uzun zaman oldu. Bir hafta kadar yaklaşık. Bu senin için çok uzun bir zaman biliyorum. Umarım kusura bakmıyorsundur. Kusura bakıyorsan da daha sonra telafisini yaparız, olur mu? Otobüs gayleri. Koltuk uyuyanı hikayesi. Koltuk uyuyanı hikayesi. Bugün butlu bir sofra hazırladım size. Sağlıklı olmasına özen gösterdim. Bodrum diye bir yer var. Oraya gidecektik. Bir kadın ve bir erkek Bodrum yolunu tutmuştuk. Fakirlerin bulunduğu yerden yola çıkıp Bodrum'a doğru yol almaya başlamıştık. Bir yere kadar uçakla gidiyorsunuz. Oradan sonra, buradan sonrasını otobüsle devam edeceksiniz diyorlar. Kız arkadaşımlaydım. Dolayısıyla otobüste koltukları yan yana seçmiştik. Koltuklar iki tane yan yana olur. Neyse, dört teker üzerinde giden garip bir insan aracına binmiştik. İşte bu hikayede yaşayacağımız her şey o garip insan aracında başımıza gelecekti. Kadınlar çiçektir yazıyor. Ama bunu hepsi için söyleyebilir miyiz? Lap, lap pilavım var. Düdüklüde haşladığım butlar var. dört kilo kadar haşladım. Diyarbakır karpuzumuz var. Şu beyaz kabuğa yakın kısımlarında sitrulin malat daha fazla oluyormuş. Hmm. Çok bilindik bir firmanın otobüsüyle kendimizi güvende hissederek yol almaya başlamıştık. Bazı kriterlerim vardır. Eğer seyahatim esnasında bazı şeylerle karşılaşmazsam o seyahat olaysız bir seyahat olacaktır. Dört teker üzerinde akıp gidiyor. Dört teker üzerinde akıp gidiyor Bodrum'a doğru. Pilavdan önce bir but yiyelim hadi. Butumuzu acı sosumuza batıralım, ne dersin? Çok fazla kullanmayalım, olur mu? Sesimizde çatallanma yapıyor sonra. Hmm. Şu kıvama bakar mısın?
Neyse tekerlekler üzerinde akıp gidiyorduk asfaltta. Kız arkadaşımı alıp cam kenarına koydum. Kız arkadaşımı alıp cam kenarına koydum. Rahatın yerinde mi diye sordum. Rahatım yerimde dedi. Küçücük portatif bir cisimdi. Onu aldım ve cam kenarına koydum. İkimizin de görüş açısında bir koltuk vardı. İşte tüm olanlar o koltukta olacaktı. Daha bindiğim ilk dakikada anlamıştım bunu. Hı. Kız arkadaşıma çabuk şu koltuğa bak dedim göz ucuyla. Maço muydum? Hayda. Kız arkadaşıma göz ucuyla çaprazımızdaki koltuğa bakmasını istedim. Gözüyle o yöne bakmasını istedim yani. Göz küreleri yerinden çıkarcasına o yöne bakmaya çalışıyordu. Ama boynunu çevirmiyordu. Ne yapıyorsun? Kafanı çevir istersen dedim. O yöne baktırdım. Bakıyor olduğumuz koltuğun üzerinde bir yolcu götü vardı. Aslında yolcunun tamamı vardı. Götle birlikte yolcunun tamamı vardı. Yolcu yolcunun götüyle birlikte yolcunun tamamıyla birlikte göt. Kız arkadaşım bana döndü ve evet orada bir adam oturuyor dedi. Eklemden mi diye sordum. Eklemden mi? Tabii ki oturuyordu da. Var bunda bir ibnelik dedim. Koltuk sanki bu dünyadan değil gibi yerleştirilmişti. O koltuk bu otobüste neden vardı? O koltuğun hikayemizle ne alakası vardı? Yağsız tuzsuz. Çünkü üzerine yağlandıracak ve tuzlandıracak bir yemek ekliyorum genelde. Bir kaşık bundan aldıysam bir kaşık da buttan alıyorum. O koltuğun hikayemize ne alakası vardı? O koltuğun senle ne alakası vardı? Bu götü koltukta olan adam bir sebeple devamlı uyku halindeydi. Yalnızca muavin ona yaklaştığında gözlerini aralıyordu. Hayda dediğini duyar gibiyim. Adam sadece muavin ona yaklaştığında gözünü aralıyordu. Bu muavin onun dünyadaki her şeyi miydi? Koltuk uyuyanı bu adam için muavin tek dış uyarandı. Dünyadan gelen diğer dış uyaranlara tepki bile vermiyordu.
Şimdi muavinin teknik özelliklerini bir verelim önce. Zeki değil. Zeki değil ama sahiplenici. Birçok kadının aradığı ilk özellik mesela. Muavin olduğu için önemli biri gibi durmayan biri gibi. Ama birileri için tabii ki önemli olabilirdi. Hayatında. Pantolonu bir sebeple götte durmayan bir tipti. Uzuvları normal insan uzuv yerleşimlerinden farklı, seke seke yürüyen mobil bir canlıydı. Ne var abi insan göt özelliklerine dikkat ediyorsan? Bunu tıbbi bir gözlem olarak düşünebilirsin. Utanma, sıkılma, darılma olmaz. Şalgamla ısırdığımızda sushi tadı verir mi? Ben otobüs yolculuklarında uyuyamam. Göz kürelerim yerinden çıkarcasına etrafta ışık fotonları ararım. Deyyus gibi. Başkasının koltuğuna göz dikmiş bakıyordum. Mahremini umursamıyordum bile. O adamın koltuğunda bir şey vardı. Neyse, o koltukta bir şeyler olacağını anlamıştım. Olmaya başlamıştı bile. Karpuzdan alalım bir tane. Kabuğa yakın kısmından. Muavinin belirli aralıklarla yılan gibi akarak koridorda o koltuğa yaklaştığını fark ettim. Ardından çöküyordu belden koltuğa. Belirli aralıklarla o koltuğa eğiliyordu. Bakın muavin o koltuğa geliyor demedim. Koltuğa yaklaştığında adamın üzerine çöküyordu belden bükülüp. Hayda. Muavin belden eğilip bir şeyler fısıldıyordu bu koltuk canlısının suratına. Bir süre sonra belden geriye doğru eğilmeye başlıyordu. Dışarı bombe oluşturuyordu. Bir süre sonra adama belden değerek konuşmaya devam ediyordu. Bu sefer ön belden. Yüzde yüz gerçek abartısız bir hikaye. Hadi bir but daha yiyelim, ne dersin? Kemiklerden nefret ediyorum.
Muavin bu koltuk yolcusuna önce ağzıyla yüzüyle yaklaşıp benim, ben diyordu. Sonra ilk temasını belden kuruyordu. Bildiğiniz muavinin dudakları adamın yüzüne değecekti neredeyse. İletişim esnasında temasını da belden yapıyordu. Dokunarak. Tabii ben bunu görünce daha fazla detay, ne olur daha fazla detay diyerek delirmeye başlamıştım. Çünkü sonrasında size anlatacaktım. Muavin çöktüğünde bu adama bir şeyler söylüyordu. Söyleyeceğini dudağına, çenesine, göz kapaklarına söylüyordu. Kelimeleriyle tatlı buseler konduruyor gibiydi. Bir noktada muavinin söylediklerini kokusunu içine çekerek söylediğini fark ettim. Hayda. Muavin o koltuk canlısını karısı mı yapmıştı? Hı? Oturan adam konuşmuyordu. Muavin ise devamlı yakın mesafeden fısıldıyordu. Onları zar zor anlayabiliyordum. Daha iyi duyabilmek için vestibüler tübülümün içindeki sıvıyı şöyle bir çalkaladım. Bu sayede konuştukları kelimeleri daha iyi seçebilmeye başlamıştım. Muavin neden heyecanlanıyordu ve sesi titriyordu? Son dakikaya kadar bunun bir açıklaması olmalıydı diye düşündüm. Bunun bir açıklaması var. Çünkü onlara baktığımda onların toplumdaki karşılığını görüyordum. Birinin dayısı, dedesi, babası olabilirlerdi. Benim için onların görüntülerinin toplumdaki karşılığı buydu çünkü. Peki ya aralarındaki bu heyecan da neydi böyle? Bunun hiç mi önemi yoktu? Asla böyle bir durumda şikayet edip kimsenin aşkına engel olmazdım. Ama böyle bir tabloyu otobüsümde görmek de istemezdim. Gaylere karşı seçici miydim? Galiba seçici homofobiktim. Bazı gaylere karşı, geleneksel gaylere karşı homofobiktim. Bir noktada muavin gitti, rahatladı geldi. Hayda, gecenin ikisinde. Çalıştırınca hemen gitmiyorlardı. Muavin gitti, rahatladı geldi ama bir noktada adamı yine belden eğildi. Bu kadarla sınırlı olmayacağını bilmem gerekirdi. Aşk nelere kadirdi.
Muavin oturan koltuk yolcusuna belden eğildi. Uyuyan adam muavine izin verir gibi bir şey oldu o esnada. Aklımı kaçıracaktım. Uyuyan adam muavine izin verir gibi bir şey oldu. Uyuyan koltuk yolcusu gözünü araladı. O an rızası olduğunu anlamıştım. Bakışları bile muavine gel olur diyordu. Olur buyur. Saat ilerlemişti artık. Muavin de hızını alamamıştı. Uyku tutar mıydı o canavarı? Aklında ne kurnazlıklar vardı onun. Bu muavin iletişimin sınırlarını esnetmeye karar vermişti. İletişimin yayvanlığını bir level daha yukarı taşımıştı artık. Saatin ileri oluşunun da verdiği bir sarhoşluk var tabii. Hissettiği gibi yaşayacaktı. Ne işi ne de başkaları ona engel olabilirdi. Artık konuşurken dudakları adamın yüzüne temas ediyordu. Ya şey değil arkadaşlar, ben gördüklerime inanamıyordum. Yani şöyle bir şey değil, araba salladı. İşte muavin düşecek gibi oldu da adama yaklaştı. Dudakları yüzüne değdi. Böyle bir şey değil arkadaşlar. Muavin yine ziyaretini yapacaktı. Saat sabaha karşı dört gibi. Muavinin bu koltuk yolcusunu üçüncü ziyareti falandı. Yine geldi. Belden bükülerek adama eğildi. Dudaklarıyla temas ederek adamı koklamaya ve bir şeyler sayıklamaya başladı. Ama tamam, sakın unutma ineceğin yer. Ben muavini canlandırayım, bu da adam olsun. Tamam, sen nerede ineceksin? Sen nerede inecektin? Abi sen nerede? Muavin dudakları bu koltuk yolcusuna temas ederek bir şeyler söylüyordu. Kaçırma tamam abi sen nerede inecektin? <laughs> Muavinin konuştukları tamamen bir maskelemeydi. Yanına gelmesi için bir sebebe ihtiyacı vardı herhalde. Bir şeyler söylüyormuş gibi yapıyordu. Babacan bir tavırla. Dedim boş ver, bozma. Rahatlasınlar, bozma. Bu sır aramızdaydı. Sırlarını taşıdığımı bile bilmeyeceklerdi. Muavin bu koltuk yolcusunun şeftalisini patlatacak gibi sert yaklaşıyordu. Muavin belden yaklaşmış. Onun her halini seviyordu. Üçüncü butumuzdayız bu arada. Bir şeyler yapmazsam bu muavin bu koltuk yolcusunun şeftalisini patlatacaktı.
Hmm. Çok iyi ya. Hmm, şuna bak. Dışarıdan yemiyorum arkadaşlar. Yaklaşık iki ay falan olmuştur herhalde. En son yediklerimi de size video çekmek için sipariş etmiştim. Hemen kız arkadaşımı uyuduğu yerden alıp düz bir şekilde koydum. Ben düz koyunca uyandı. Ne oluyor ya dedi. Sesli şaşırma. Sadece izle dedim. Maço muydum ya? Daha sonra bu gördüğümüz şey anlam yükler, birlikte seviniriz. Şimdi sadece izle ve detaylar topla dedim. Ona döndüm. Doğrula, doğrula şu gördüğümü dedim. Hemen doğrula şu gördüğümü. Bu gördüğüm şeyi yalnızca ben mi görüyordum? O da görecek miydi? Eğer doğrularsa gördüğüm şeyin gerçek olduğunu tescillemiş olacaktı. Baktı ve ne oluyor ya dedi gördüğü şey karşısında. O da görüyordu benim gördüğümü. Deli değildim. Ona sunduğum bu şey de neydi böyle? Onun tek istediği güzel bir tatildi. Ben sonra dünyanın her halini sunuyordum. Mm-mm. Şikayet etmek yok. Kimsenin aşkı için işinden olmasını istemem dedim. İçinden Barzom sen ne anlarsın bu aşk işlerinden diye geçiriyordun değil mi? Ah Barzom ah sen ne anlarsın bu aşk işlerinden. Yani adam adama da olur okey de. Ya benim için okey değil de. Yani dışarıda insanlar adam adama da yaşayabilir okey de. Bu şekilde değil be kardeşim ya. Neyse kız arkadaşımızla biz bu adamları izlemeye koyulduk. Muavin yılan gibi akarak geliyordu. Bu koltuk yolcusuna çöküyordu. Bunu defalarca tekrarladı. Biz de izlemeye devam ettik. Işıklar kapandığında, molalar bittiğinde, sessizlik çöktüğünde o anı bekliyordu. Hayatımda gördüğüm en ilginç ilişki diyebilirim. Gay ilişkiler gördüm arkadaşlar. Meraktan gay club'da da bulundum. Hatta Taksim'de bilmeden gittiğim bile oluyordu. Aa bu mekan ne güzelmiş deyip giriyorduk mesela. Çok hazırlıksız yakalanmıştım. O simaların, o silüetlerin benim için toplumda bir karşılığı vardı çünkü. Yani böyle ulu orta birbirlerine belden yaklaştıklarına hiç şahit olmamıştım. Neyse gideceğimiz yere yaklaşıyorduk. Belki yol arkadaşıydılar. Belki yeni tanışmışlardı. Belki çok eskiye dayanan bir arkadaşlıkları vardı, bilmiyorum.
Keşke onları daha fazla tanıma fırsatım olsaydı ha. Hmm. Saat sabahın beşi oldu arkadaşlar. Hava aydınlanmaya başlıyordu. Bir rahatlayamadılar gitti demiştim içimden. Muavin son bir kez daha yılan bedenine koridorda akmaya başladı. Son bir kez daha belden eğilecekti. İlişkinin en garip kısmı arkadaşlar. Sen güncel sevgilin var mı bu arada? Bu sen güncel sevgilin ilişkisi olanlara veya geçmişte ilişkisi olmuşlara soruyorum. Sen sevgilinle böyle bir an yaşadın mı? Birazdan anlatacağım an. Kız arkadaşımın bile bana bakıp imrendiğini hissediyordum. Sen bile böyle yaklaşmadın hiç diye geçiriyordu içinden. Muavin bu koltuk yolcusunun yüzünde ellerini gezdirmeye başladı. Bir noktada boynunu sevdi. Yüzünde ellerini gezdirdi, bir noktada boynunu sevdi. Hayda. Bu neydi arkadaş böyle? Nasıl bir ateşti bu işlerinde yanıp tutuşan? Bu koltuk yolcusuna son bir kez daha eğilecekti. Eğildi ve... Abi. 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 Kelimeleri tek düzeleşmeye, aynılaşmaya başlamıştı. Tamam dedim. Kelimeler aynılaşmaya başladıysa tamam. Rahatladı bu dedim. Otobüsçek rahatladık artık demiştim içimden. Muavin şöyle geriye bir büküldü. Rahatladı. Gideceğimiz yerde de zaten inanılmaz şeyler yaşıyorum. Tabii biz bu olayı kafamızda kurdukça kurduk, genişlettik. Eklemeler yaptık. İki haftalık tatilimiz boyunca hatırladıkça neşelendik. Hatırladıkça neşelendik. İki haftalık tatilimiz boyunca tek eğlencemiz buydu diyebilirim. Sonra Alaçatı diye bir yerleşim birimine gittik. Bir yaşlı teyzenin pazar arabasını etrafa saçtım. Alaçatı'yı bilenleriniz bilir. Alaçatı'da bir minibüs hattı vardı. Bir pazar teyzesi pazar arabasıyla bindi, ağzına kadar doldurmuştu. Pazar arabasını emanet aldım ondan. Birkaç dakikalığına. Evladım şunu tutar mısın demişti. Ne evladım hayırdır? Neyse. Yorumlarda yoğun istek gelirse anlatabilirim. Görüşmek üzere. Evet. Yeni dekorumuz. Elektrikli odun testeresi. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.